E, Antonio Carraro'nun e, en büyük modeli diyebiliriz. E, T R G on bin dokuz yüz serisi. T R G on bin dokuz yüz serisi e, ağır işler için, e, orman işletmelerinde, işte ormancılar için, taş kırma makineleri için üretilmiş bir traktör. Kalınlaştırılmış bir şasisi var. Daha güçlü bir şasisi var. E, Antonio Carraro'nun diğer modellerinden bir beş santimlik daha e, uzun boyutu var. Bu da traktörün daha sallı olmasına neden oluyor. Ee, daha rahat, daha profesyonel şekilde çalışmasını sağlıyor. Antonio Carraro'nun T R G on bin dokuz yüz serisinin üzerinde dört silindir, on altı valf, turbo, e, Kubota motoru var. E, bu traktör, e, şöyle söyleyeyim, yaklaşık ortalama Türkiye standartlarında çalışma alanlarında diyeyim, e, saatte dört litre yakıtla çalışabiliyor. Ee, onun yanı sıra koltuk direksiyon, platform komple geriye dönebiliyor. Geri geri de çalışabiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Koltuk direksiyonu geriye çevirdikten sonra artık traktör ikinci bir boyuta geçiyor. Ee, geri geri sıyırgı, kepçe, forklift, taş kırma makinesi, bu tür işlerde daha profesyonel çalışmanızı sağlıyor. Daha pratik, e, işçilik maliyetinizi, e, zaman tasarrufu yapmanızı sağlıyor. dört tane damper çıkışı, orta kol ve yan kolu pistonlu. E, beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi diye, e, bölünmüş iki ayrı kuyruk mili devri var. Onun yanı sıra dört tekerde, e, frenleme sistemi, akıllı frenleme sistemi diyoruz biz buna. Yani traktörle, e, ana yolda çok hızlı giderken dahi tek frene bassanız yine de dördü tutuyor. Onun yanı sıra, e, el freninde ekstra imdat, imdat görevi görebiliyor.